Artık hemen hemen herkesin bilgi sahibi olduğu üzere Çin'in Hubei bölgesinin başkenti olan Vuhan'da ortaya çıkan ve Dünya Sağlık Örgütü tarafından küresel salgın ilan edilen koronavirüs şu anda başta Avrupa olmak üzere tüm dünyada korku ve paniğe sebep olmaktadır. Bugün itibariyle dünyada vaka sayısı 300 bini geçmiş ve kaybedilen insan sayısı günlük binlerle ifade edilmektedir. Rusya'da ise durum şimdilik birçok ülkeye göre daha iyi olmakla birlikte vaka sayısının en fazla olduğu şehir olan Moskova'da koronavirüsün yayılma tehdidi nedeniyle sıkı tedbirler alınmaktadır. Peki işverenler salgın tehdidine yanıt olarak ne yapmalıdırlar? Hem çalışanlarını korumak hem de yasanın gerekliliklerini yerine getirmek için ne gibi önlemler almalıdırlar?
Artan riskler ve tüm dünyada olduğu gibi Rusya'da da hızla artan vaka sayısı nedeniyle Moskova Belediyesi 16.03.2020 tarihinde bir kararname yayınlayarak işverenlere temel koruma, dezenfektan, ilk yardım çantaları, maske, solunum maskeleri ve benzeri bu salgın için temel sağlık ihtiyacı sayılabilecek ürünleri tedarik ederek çalışanlarını koruma zorunluluğu getirmiştir. Sağlık Bakanlığı da ayrıca bu karara destek vererek hijyen kurallarına, anti salgın önlemlerine uyulmaması halinde işveren ve çalışanlara cezai işlem uygulayacağını belirtmiştir.
Önemli. Rusya Federasyonu Ceza Kanunu'nun 236. maddesi gereği işverenler 80 bin rubleye kadar para cezasına, çalışanlar ya da idareciler maaşlarının 6 katına kadar para cezası ve hatta bir yıla kadar hapis cezalarına çarpıtılabilmektedirler. Peki işverenlerin atması gereken adımlar nelerdir?
1. Ofis binalarının ve ofislerin havalandırmalarını sağlamak.
2. Ofis binalarının ve ofislerin temizlenmesi ve dezenfekte edilmesini sağlamak.
3. Çalışanların ülke içindeki ya da dışındaki riskli olarak kategorilendirilen bölgelere ya da ülkelere yapacakları planlanmış ya da sonradan ihtiyaç duyulan iş gezilerini ertelemek ya da iptal etmek.
4. Planlanmış ya da sonradan ihtiyaç duyulan toplantı ve benzeri organizasyonları iptal etmek, yerine gerekirse video konferans veya benzeri çevrimiçi toplantıları düzenlemek.
5. Mümkünse çalışanları uzaktan çalıştırmak, fakat koronavirüs etkisinde olan ülkelerle çalışılıyor ve bu hastalık nedeniyle firma çalışamaz durumda ise bu durumda personele maaşının en az 3'te 2'sini ödeme koşulu ile ücretli izne çıkartmak.
Uzaktan çalıştırılan durumlarda ise maaşının tamamını ödemek.
6. Özellikle Çin, İtalya, İran gibi ülke vatandaşları ile temas halinde olma ihtimali olan çalışanlarının 2 haftalık işe gelmemesi, kendilerinden bilgi alınamaması hallerinde disiplin işlemi uygulanmamalı, personellerin durumu ile ilgili bilgi edinmelidir.
7. Çalışanların günlük olarak sağlık durumlarının takip edilmesi. Yani Moskova'da faaliyet gösteren tüm işverenler çalışanlarının vücut sıcaklığının ölçülmesini sağlamak, ateşi bulunan çalışanların evlerinde dinlendirilmesi ve kendi kendine tecrit kuralına uymalarını sağlamak. Bu konu ile ilgili şu üç konuyu bilmenizde yarar vardır. İşveren, çalışanlar ve şirket ziyaretçilerini sıcaklık ölçümleri hakkında gerektiği şekilde bilgilendirmelidir. Bireysel verilerin kişinin rızası olmadan alınmasına yalnızca iş mevzuatına uygun olarak gerçekleştirilmesi durumunda izin verilir. Rusya Federasyonu Dijital Kalkınma, İletişim ve Kitle İletişim Bakanlığı bir hastalığı tanımlamak için alınan önlemler, iş gücü işlevlerini yerine getirme olasılığını belirlemekle ilgili olduğundan çalışandan sıcaklık ölçümü için rızasını almak zorunluluğu koşmamaktadır. Psikiyatrik olmayan bir durum dışında bir insanın rızası dışında hastaneye yatırılmasının işveren tarafından sağlanmasının kanuni olarak mümkün olmadığı bilinmelidir.
8. Çalışanlara ihtiyaç doğması halinde 2 hafta olan tanı dönemi için kendi kendini izole etmek durumu dahil ücretli koronavirüs hastalık izni vermek. Videonun başında bahsetmiş olduğumuz Moskova Belediyesi'nin yayınlanmış olduğu genelgede koronavirüs riski nedeniyle kendini izole eden insanlar herhangi bir kliniğe dahi gitmeye gerek duymadan Sağlık Bakanlığı'nı aramaları halinde ilgili hastalık izin belgesi adreslerine kurye ile yollanacaktır.